Şems-i Settar. Öfke ateşin, odunu kinin, cimrilik alevin, şehvet sebebin, hasret ile kibrin senin cehennemin, gurur ile gösterişin olmuş senin zebanin. Bismillahirrahmanirrahim. Budur nefs-i emmare'deki halin. Burda kırmızıdır rengin. Allah bilir bu kaçıncı geliş gidişin. Nefs-i levvame'ye hoşgeldin. Burda siyahtır rengin. Gaflettedir nefsin. Namaz ile Burak atına bindin. Nefsini bilen Rabbini bilir hitabını işittin. Hoşgeldin. Nefs-i mülhime ile şereflendin. İbadet ile miraca yükseldin. Elif, lam, mim sırrına erdin. Tevhid gibi yeşildir burda rengin. Nefs-i mutmaine'de beni gördün. Beni görünce seni öldürdün. Cenneti geçip cemale yürüdün. Burda mavi renge büründün. Nefs-i Raziye'de bela diye göründüm. Zat-ı Zülcelali vel İkram'ı acı kahve diye gördüm. Rıza makamında yine Hazreti Muhammed'ti gördüğüm. Attığın zaman sen atmadın ayetiyle sanki ben öldüm. Nefs-i Marziye'de karanlıktan güneşe döndüm. Günden güne daha da büyüdüm. AŞK dediğin değil mi bir kördüğüm? Burda artık güzeller güzelidir her gördüğün. Nefs-i Safiye'de haktır ben diye gördüğün. Bir an gibi olur doğumun ile ölümün. Sonuna geldik bu bölümün. Muhammedül Miraci'dir burda son gördüğün. Eyvallah sultanım, eyvallah efendim. Eyvallah ey Settarul Miraci, eyvallah.